Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıfın e, kalan konumuzdan devam ediyoruz. Ergenlik dönemi arkadaşlar. Ergenlik dönemi dediğimde bana ne gelecek? Çocukluktan artık yetişkinliğe bir geçiş dönemidir arkadaşlar. Çocukluktan çıkıyorsunuz, yetişkinliğe bir adım atmış oluyorsunuz. Genellikle hangi yaş aralarında gerçekleşiyor? on iki yirmi bir yaşları arasını kapsar. Ergenlik dönemi dediğimizde bireye ve topluma göre ergenliğe girme yaşı durumu ne yapıyor arkadaşlar? Değişebiliyor. Yani illa on üç yaşında, on dört yaşında değil, on iki ile yirmi bir yaş arası benim ergenlik dönemimi kapsamış oluyor arkadaşlar. Ama bakıldığında kızlar genellikle erkeklere göre daha önce ergenliğe girmiş oluyor arkadaşlar. Ergenlik dediğimiz şey nedir? Ergenlikte bedensel ve ruhsal olarak ben değişikliğe gidiyorum arkadaşlar. Neymiş? Bedensel ve ruhsal değişimlerin yaşandığı dönem ergenlik dönemi, dönemiymiş. Peki ben bu e, değişikliği neden yaşıyorum? Çünkü benim vücudumda hormonlarım var. Ve bu dönemde salgılanan hormonlar arkadaşlar benim ergenliğe girmemi gerçekleştirmiş oluyor. Bakalım ergenlik döneminde bedende meydana gelen hızlı büyüme. Baktığınızda arkadaşlar birden boyunuz artmış oluyor, öyle değil mi? Ya da bedenini kontrol edememe. Daha böyle nedir? Sakarlık. Sakarlıklar meydana gelmiş oluyor. Tabii bunlar nedir? Doğal bir süreçtir. Ergenlik döneminde bireyin psikolojik durumu aniden değişebilir. Yani şöyle bir şey. Annenize aniden çok sebepsiz yere bağırabilirsiniz. Ya da çok ufak bir şeyden dolayı sevinebilirsiniz, öfkelenebilirsiniz, ağlayabilirsiniz. Yani ağlarken de gülebilirsiniz. Psikolojik durumumuz bu, hani bu şekilde sebepsiz yere değişebiliyor. Dediğim gibi ama bunlar normal süreçler. Erkekler ve kızlarda meydana gelen değişim, yani ortak olarak hem erkeklerde hem de kızlarda meydana gelen değişimlere baktığımızda ikisinde de boy ve kilo artışını görmüş oluyorum. Deride yağlanma, e, deride yağlanma olduğunda arkadaşlar bende ne çıkar? Sivilce çıkar değil mi? Genellikle de bu sorunu zaten yaşıyoruz. Ter salgısının da artması, yani daha fazla ter olmuş oluyor. Peki sadece kızlarda görülen ergenlik değişimi var, bir de sadece erkeklerde görülen ergenlikte değişimler vardır. Onlara bakalım. Arkadaşlar sadece kızlarda görülen ergenlik, adet görme, yumurta üretiminin başlaması, vücut hatlarının belirginleşmesi ve sesimizdeki değişimdir arkadaşlar. Sadece erkeklerde görülenler ise sakal, bıyık çıkması, Sperm üretiminin başlaması, sesleri olan biraz daha kalınlaşıyor, kalınlaşması, kol ve bacak kaslarının gelişmesi oluyor arkadaşlar. Evet. Baktığımızda buraya ergenlik döneminde meydana gelen ruhsal değişimlere bakalım. Ruhsal değişimlere baktığımızda hayatı ve çevreyi sorgulama. Ben neden buradayım? Neden bu evdeyim? Neden bu okula gidiyorum gibi hayatı ve çevreyi sorgulamaya başlayabilirsiniz. Toplumdaki rolünü belirleme isteği. İşte ben şu olmalıyım, öğretmen olmalıyım, ben doktor olmalıyım diye e, bir kendinize rol belirleme isteğiniz mutlaka oluyor. Duygulardaki ani değişim, şurada az önce sizlere anlattım arkadaşlar. Nerede? Psikolojik durumu değişebiliyor demiştik. Arkadaş grubuna katılma ve çokça arkadaşla vakit geçirme ya da arkadaş grubuna kendini kabul ettirme isteği oluyor arkadaşlar. Beni de çağırsınlar, beni de yanlarına alsınlar, dışarı çıkarken ben de onlarla birlikte olayım, onların gittiği ortama gideyim, onlar neler yapıyorsa ben de onları yapayım <coughs> gibisinden. Arkadaş grubuna katılma isteği ve çokça vakit geçirme. Dış görünüşe önem verme. Artık daha çok böyle saçım olmadı, kıyafetim olmadı, işte boy ve kilo artışı gerçekleştirdiği için acaba ben çirkin miyim gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Karşı cinse ilgi duyma, evet, ve bir de yaşadığımız kararsızlık. Yani aslında meslek seçiminde de bu fazla oluyor. Bakıyorsunuz ki kendinizi aslında bir ressam görüyorsunuz ama sonrasında bakıyorsunuz ki aslında ressam değilsiniz de e, daha farklı bir mesleğe adadınız kendinizi. Bu zamanlarda kararsızlık yaşamanız e, çok çok normaldir arkadaşlar. Yani ergenlik dönemi e, budur. Yani nedir ergenlik dönemi? E, neydi? Ruh, bedensel ve ruhsal değişimlerin yaşandığı bir dönem. Bir de salgılanan hormonlarla gerçekleşiyordu. E, ortak olarak gerçekleştirdiğimiz değişimler vardı. Bir de sadece kızlar ve sadece erkeklerin gerçekleştirdiği gelişimler var. Peki bu ergenlik dönemi doğal bir süreç. Yani ben bunu hayatın, yaşamın içerisinde mutlaka yaşayacağım, öyle değil mi? Peki yaşarken nasıl sağlıklı bir şekilde ben bu dönemi yaşayabilirim? Yani baktığımızda e, ilk önce yani insanın cinsiyetini belirleyen e, ve kendi kişiliğinin ya da, ya da işte değişimlerinin farkında olan e, ve bir de bu süreç içerisinde sosyaldeki yani toplum içerisindeki rolünün hala devam ettiği bir süreçtir. Bu süreçte eğer sıkıntı yaşıyorsak annemize, babamıza ya da öğretmenimize, uzman kişilerden yardım alabiliriz arkadaşlar. Ayrıca aileleri de hani bu ergenlik döneminde yaşanan sıkıntılar hakkında onları ne yapmamız gerekiyor? Bilgilendirmemiz gerekiyor. Daha sonra biz hani ergen olarak söylüyorum, Ee, nasıl? Beslenmemize dikkat etmeliyiz, düzenli beslenmeliyiz. Ee, daha sonra daha güzel geçebilmesi için mesela sportif faaliyetlere katılabiliriz. Ee, müzik, görsel gibi e, sanatsal faaliyetlerde hobiler elde edinmiş olabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi burada bu dersimizde ergenlik dönemimizi bitirdik arkadaşlar. Ee, çalışkan kitabınızdan size ödev vereceğim. Çalışkan kitabınızdan test elli üç ve test elli dördü bitirmenizi istiyorum. Ee, iyi çalışmalar diyorum. Hoşça kalın.